Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Halil Hadi İbrahim'in yepyeni müteşem görüntüsü geldi. Hadi İbrahim'in en son fotoğraflarıyla karşınızdayız. Ne baş verir arkadaşlar? Olay yaratıcı şu fotoğraflarını hemen size de sunmaktayım. Hadi İbrahim'in müteşem tatilden yepyeni görüntüleriyle sizlerin önündeyim. En olaylı yaratan fotoğraflarıyla sizlere sunmaktayım. Yepyeni müthiş fotoğraflar için kanalıma almak istedi. Abone olursunuz da sevinirim. Yepyeni özel görüntülerimizi sizlere de bölüşeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.